Olduğu için bu dünyada da kalacak. Allah bu dünyada geri dönüşüm sistemini yaratmıştır. Ee, güzel de bir sistemdir. Harika bir sistemdir. Bu dünyada her şey dönüşüyor. Ee, ve hiçbir şey boşa gitmiyor. Ve Allah düzenini öyle güzel kurmuştur ki eğer doğayı kendi başına bırakırsanız doğa tam insanın yaşayacağı bir hale gelir. İnsanoğlunun bedeni, bizim bedenimiz topraktan yaratılmıştır. Ruhumuz değil, ruhumuz bu dünyaya ait bir varlık değildir. Ama bedenimiz bu dünyaya ait bir varlık olduğu için e, topraktan yaratılmıştır. Odur ki bedenimiz bu dünyada da kalacaktır. Biz öldükten sonra biz ruhumuz berzah alemine gidecek ama bedenimiz bu toprakta kalacak. Toprakta kaldığında da öyle ceset o şekil kalmıyor. Dönüşüme giriyor ister istemez. Bazı cesetler hariç Allah'ın e, mümin kulları, değer verdiği bazı kulların cesedi çürümemiş, çürümez. Tabi bu cesedin çürümesi demek kötü adamdır anlamına gelmiyor. Bu Allah'ın bir düzenidir. Allah sadece bazı özel kullarına bunu e, şey kılmıştır, özel kılmıştır. O insanlar takvalı insanlardır ama her cenazesi çürüyen de takvasızdır anlamına gelmez kesinlikle. Çünkü bazı peygamberler vardır, cenazeleri çürümüştür. Dikkat edin. Ee, peygamberdir, büyük şahsiyettir, mümindir ama cenazesi çürümüştür. Cenazesinin çürümesi demek o adamın kötü anlamına gelmez kesinlikle. Ama bazen Allah bazı özel durumları bu dünyada yapmış ve bedeni çürütmemiştir. Ama sözümüz buradadır ki beden çürüyor. Çürüyüp toprağa karışıyor. O topraktan yeşillik çıkıyor. Yeşilliği hayvanlar yiyor. Hayvanı başka hayvanlar ve bizler yiyoruz. Ve bu şekil dönüşüme giriyor. Ağaç oluyor. Ağaç meyve oluyor. Meyveyi kuş yiyor. Yani normalde e, bir kuşun yediği meyve veyahut da bizim yediğimiz bir elma herhangi bir insanın bedeni olabilir. Gayet normaldir. İçtiğimiz süt, yediğimiz yoğurt bir hayvanın e, cesedi olabilir.
Hayvandır, örneğin bir tilkidir, düşmüştür arazide, çürümüştür, gitmiştir, o arazide yeşil olmuştur. O tilkinin kemiklerinden, etinden vitaminlenmiştir, yeşil çıkmıştır. O yeşili inek yemiştir, inek süt vermiştir. Biz de sütünün yoğurdunu yemişiz, peynirini yemişiz. Yani aslında o tilkiyi yiyoruz biz. De dönüşüme girmiştir bu şekil. Allah bir dönüşüm yapmıştır. Kıyamet gününde bu beden toplanacak. Düşünün ki bir insanın bir bedeni veyahut da bir canlının bedeni kaç milyon hayvana dağılmıştır. Değil mi? Kaç milyon hayvana dağılmıştır. Bitkiye dağılmıştır, ağaç olmuştur, ağacı sincap yemiştir, sincap başka şey yemiştir, o dönüşmüştür, başka hep dönüşmüştür. Yeryüzünde ne kadar varlık varsa hep dönüşe dönüşe ilerlemiştir. Milyonlarca insanın e, bedeni, milyonlarca hayvanın, ağacın, bitkinin, toprağın, taşın içindedir. Kıyamet gününde Allah bunların hepsini toparlayacak. Ve insanın bu bedeni tekrar oluşacak kıyamet gününde. <clears throat> Bu aklın almayacağı bir şeydir. Akıl düşünemiyor bunu. Bu nasıl olacak? Yani şu anda bir keçinin boynuzu bir sincap olmuştur. Bir keçinin boynuzu dönüşmüş elma olmuştur. Bir keçinin boynuzu dönüşmüştür, bir tane kuzu olmuştur. Bir keçinin boynuzu şu anda bir tane tilki olmuştur. Bir keçinin boynuzu şu anda bir tane farz-ı misal bir taş olmuştur. Allah nasıl toplayacak bunları? Yeniden o oluşacak. İşte Allah'ın kudreti budur. Bir gün bir peygamber vardı, Hazreti Üzeyir aleyhisselam. Kur'an'da hikayesi geçer. Bu Hazreti Üzeyir aleyhisselam Yahudi peygamberlerdendir. Tevrat'ı ezbere bilirdi. Peygamberdir. Bir gün yolculuğa çıkmıştı. Giderken bir köyün yanından geçti. Bir baktı ki o köy helak olmuştur. Yani insanları ölmüştür. Ve kiminin cenazesi çürümüştür, kiminin kemiği çürümüştür. Bu şekil durdu. Bir an aklından geçti, dedi: İlahi, kıyamet gününde bunları nasıl birleştireceksin sen tekrar?
Aklından geçti öyle. Yoluna devam etti, gitti bir yerde istirahat etti Hazreti Üzeyir. Ve orada biraz uyudu. Cebrail geldi, Hazreti Üzeyr'i uyandırdı. Üzeyir uyan dedi. Hazreti Üzeyir uyandı. Baktı Cebrail gelmiş. Dedi, Cebrail'i tanıyor tabii ki. Peygamber olduğu için. Cebrail dedi, Üzeyir ne zamandandır yatıyorsun? Üzeyir dedi, dört beş saat belki de olmuştur, iki üç saat olmuştur, bilmiyorum. Dedi, tam yüz yıldır sen yatıyorsun. Hazreti <laughs> Üzeyir şaşırdı. <laughs> Dedi, nasıl olur yüz yıldır ben yatıyorum, uyuyorum. Dedi, bir eşeğine bak. Hazreti Üzeyir döndü eşeğine <laughs> baktı. Eşeğinin kemikleri bile çürümüş. Dedi, bir de bir dön yiyeceklerine bak. Hazreti Üzeyir üzümle ekmek getirmişti. Döndü ekmeğe baktı, üzüme baktı. Üzüm de ekmek de halen tazedir. Cebrail aleyhisselam dedi, Allah dedi Üzeyir, kıyamet günü, kıyamet günü nasıl ki bu dağılan, çürüyen şeyleri birleştirdi, birleştirecek, tıpkı böyle bak sen yüz yıldır yatıyorsun, en sağlam bedene olan eşeği çürüttük ama kolay çürüyecek, bozulacak üzümü, ekmeği taze sakladık, bozulmadan sakladık. Koruduk onu. Cebrail aleyhisselam eşeğe dokundu, eşek yeniden canlandı, harekete geçti. Yeniden o kemikleri oluştu, eti oluştu, derisi oluştu. Harekete geçti, uyandı, canlandı eşek. Dedi şimdi bildin mi? Allah kudretlidir, güçlüdür. Sen yüz yıldır uyuyordun ve ölmedin, biz seni öldürmedik. Yüz yıl uyuttuk seni ve tekrar uyandırdık. Niye eşeği çürüttü Allah, yiyeceği korudu? Şunu anlatmak istiyor. Eşeği Allah yük taşımak için yaratmıştır. Kemik yapısını da sağlam yapmıştır. Yük taşıyacağı için sağlam yapmıştır. Allah bütün hayvanları e, yarattığı zaman her hayvana vereceği göreve göre vücut yapısını öyle yaratmıştır. Hangi görevi verecekse bu dünyada onun vücuduna O göreve uygun özellikler vermiştir. Eşeğin görevi bu dünyada yük taşımak olduğu için kemiğini de sağlam yapmıştır. Dünyada eşeğin kemiği çok sağlamdır. Hayvanlar arasında en sağlam kemiğe sahip olan hayvanlardan bir tanesi eşektir. Bir taraftan da üzüm. Üzümü biliyorsunuz çabuk bozulan bir yiyecektir. Ekmek dört beş saat dışarıda kaldı mı kuruyan bir yiyecektir. Allah bu iki örneği ondan dolayı veriyor. Diyor ki bak, Allah istemezse en sağlam şey çürür ama Allah isterse en çürüyecek, kolay çürüyecek, bozulacak şeyi de korur. Yüz yıl o eşeğin e, cesedinin korumak istemedi Allah, o çürüdü. Ama üzümle ekmeği korumak istedi, o korundu. Hazreti Üzeyir aleyhisselam kendisine geldi. Dedi tamam, şimdi gönlüm mutmain oldu. İnanıyordu ama gönlü mutmain oldu. Hikaye Kur'an'da geçer. Uzeyir peygamberin bu hikayesi. Hazreti İbrahim aleyhisselam bir gün suyun kenarında böyle geziyordu. Gördü bir tane hayvan ölmüş. Hayvanın yarısı sudadır, yarısı da dışarıdadır. Su hayvanları, o balıklar, o kurbağa falan gelip o sudaki bölümünü yiyor. Hayvanın o suya düşen bölümünü yiyor. Kara hayvanlar da gelip oradan örneğin o tilki, fare falan, karga gelip o dışarıdaki bölümü yiyor. Hazreti İbrahim böyle bir baktı. Dedi ilahi, bu suya düşen bölümünü balıklar yiyor, yiyip çekilip gidecek. Balığı biz yiyeceğiz. Başka balık yiyecek, dönüşecek nereye? Karada kalan kısmının kimisini karga yedi, kimisini fare yedi, kimisini tilki yedi. Bunlar nasıl birleşecek? Kıyamet gününde bu hayvan, bu keçi nasıl yeniden birleşecek? Yani etinin her bir parçasını bir hayvan parçaladı götürdü. Kimisi su hayvanı, kimisi kara hayvan. Allah Hazreti İbrahim'e vahyetti. Dedi İbrahim, dört tane hayvan yakala. Hazreti İbrahim dört tane kanatlı hayvan tuttu. Örneğin hindi, tavuk, güvercin, örneğin bu şekil, kaz. Dedi bunların başını kes, başını kesti. Dedi başını bir kenara bırak, başları bir kenara bıraktı. Dedi şimdi bunların bedenlerini bir yere koy, ez. Hazreti İbrahim bu dört tane hayvanın bedenini bir yere koydu, ezdi.
Bizim kıyma makinesinden eti geçirdiğimiz gibi. Birbirine karıştırdı. Yağı, koyun etini, inek etini <laughs> birbirine karıştırdı. Dedi şimdi bu karışmış etleri dört parçaya böl, dört parçaya böldü. Karışmış birbirine. Dedi her birini götür bir köşeye koy. Her birini Hazreti İbrahim götürdü, bir tepeye koydu. Dedi şimdi gel o başın herhangi birini al. Hazreti İbrahim geldi örneğin horozun başını aldı. Dedi şimdi de ki ey bu başın sahibi gel bedenine geriye. Hazreti İbrahim seslendi. Dedi ey bu başın sahibi bedenine geriye dön. Hazreti İbrahim bir baktı o köşeden bir parça, bu köşeden bir parça, öbür köşeden bir parça kalktı, uçarak geldi. Kimi ayağını oluşturdu, kimi göğsünü oluşturdu, kimi kanatını oluşturdu. Ezilmiş, birbirine girmiş. Yerine oluştu hepsi. O kemikler etlerle kırık kırık olmuş, ezilmiş, birbirine karışmış. Ama her bir kemik geldi kendi yerini buldu. Her bir et geldi kendi yerini buldu. Her bir tüy geldi kendi yerini buldu. Oluştu, bitti. Canlandı hayvan. Hazreti İbrahim bıraktı. Dedi hindiyi al, hindiyi tuttu. Dedi gel ey sahibi, bunun cesedi, başın sahibi. Her bir köşeden bir parça kalktı, uça uça geldi. O hindiyi oluşturdu, tırnağı oluştu, ayağı oluştu, göğsü oluştu, kanadı oluştu, kuyruğu oluştu, bu şekilde. Dördü de canlandı. Allah dedi ki İbrahim işte ben böyle dirilteceğim. Ben böyle dirilteceğim. Bu iki hikaye de Kur'an'da geçer. <clears throat> Allah kudret sahibidir. Allah bize benzemez. Biz Allah'ı düşünemeyiz. Allah'ın nasıl bir varlık olduğunu düşünemeyiz. Yani bizim kapasitemiz ona yetmiyor. Biz sadece onun var olduğunu biliriz. Onun nasıl bir varlık olduğuna dair bilgi kapıları bize kapalıdır. Kapalıdır yani. Peygambere de kapalıdır, imama da kapalıdır, bize de kapalıdır. Ne kadar düşünürseniz düşünün bir yere ulaşamazsınız. Çünkü Allah baştan demiştir ki, leyse kemislihi şey, Allah hiçbir şeye benzemez. Şimdi sen de düşündün mü mecbur bir şeye benzetip düşüneceksin. Neyi düşünürsen düşün, Allah diyor düşündüğün şey ben değilim. Ben farklı bir şeyim. Kıyamet günü bu şekil biz dirileceğiz. Ve bu bedenimiz dirilecek. Ama bu bedenimiz nereden dirilecek? Topraktan. Tıpkı Hazreti Adem gibi.
Hazreti Adem Allah nasıl topraktan yarattı? Annesi babası var mıydı? Yoktu. Bizim bu bedenimizin annesi babası var. Doğru mu? Topraktan yaratılmadı bu beden. Bir anne ve bir babadan yaratıldı. Ama kıyamet günü anne babadan yaratılmayacak bu beden. Bu beden tıpkı Hazreti Adem gibi topraktan yaratılacak. Aynı beden yaratılacak ama topraktan. Odur ki kıyamet gününde anne baba meselesi kapanmıştır. La ensabe lehum, onların diyor nesilleri yoktur. Yani bütün kıyamet gününde varlıklar anne babasızdır. Ama bu dünyadaki anne baba hukukumuz o dünyada olacaktır. Örneğin bu benim annemdir. Benimle böyle bu hukuku var. Bu babamdır, bu kardeşimdir. Benimle böyle bu hukuku var. Benim ona borcu var, onun benden alacağı var. Hukuk sistemi orada var. Ama o bedenin sahibi anne baba mıdır? Artık değil. Çünkü Allah onu anne babadan değil de topraktan yaratmıştır. Odur ki Kur'an ayeti diyor ki nesil o dünyada yoktur. Bu bedenimiz. Ama ruhumuz öldükten sonra ruhumuz berzah alemi denilen yere gider. Berzah alemi bu dünyadadır ve iki bölümdür. Berzah aleminin cenneti var, berzah aleminin cehennemi var. İyi insanların ruhlarının gittiği yer var, kötü insanların ruhlarının gittiği yer var. Bu dünyada temsilen iki tane yer ayırtılmıştır. İyi insanların ruhlarının gittiği yer, berzah aleminin cenneti, Hazreti Ali'nin mezarının yanında Vadiyüsselam mezarlığı var. Gittiniz, gördünüz çoğunuz. Allah gitmeyenlere de nasip etsin. Vadiyüsselam mezarlığı cennet ehlinin yeridir. Vadiyüsselam berzah aleminin neydir? Cennetidir. Ama cehennemi Yemen'in Berahut çölü vardır. Cehennemi de orasıdır. Bir gün Peygamber Efendimiz böyle oturmuştu arkadaşlarıyla. Biri alelacele perişan bir şekilde geldi Peygamber Efendimizin yanına. Dedi ya Resulallah başıma bir iş geldi. Dedi ne oldu sana? Dedi ya Resulallah benim hanımım hastaydı.
Tabipler, doktorlar dedi ki bir cilt hastalığı vardı. Dediler ki bu Berahut çölünde, Yemen'de Berahut çölünde bir kum, kuyu var. O kuyunun suyu bu hastalığa iyi gelir. Git o kuyunun suyundan al, getir bu içsin, elini yüzünde bunun yıka, kullan, iyi olacaktır. Bazı sular öyledir de biliyorsunuz. İçindeki karışımdan dolayı, e, minerallerden dolayı şifası vardır özel hastalıklara. Bu adam diyor ki ben e, su kabımı aldım gittim Berahut çölüne. O çöle girdim bir defa, girdiğimde dehşet verici, korkunç bir çöldü. İnsanı ürpertti. Bu dünyada bazı öyle yerler vardır biliyorsunuz. Bazı yerler vardır insan hiç endişe etmez, korkmaz. İnsana rahatlık verir, huzur verir. Ama bazı yerler vardır insan oraya girdi mi ürperir. Örneğin bazı dereler vardır, örneğin derler ya cin deresi. Farz misal. <laughs> İnsan oraya girdi mi ürperiyor. Bellidir ki orada sıkıntı var. İnsan durduk yere bir şeyden ürpermez. Ama bazı yerler var insan oraya gittiği zaman, o araziye gittiği zaman içi rahatlıyor. Bazı arazilerde vardır gittiği zaman insan ürperiyor, karamsarlık basıyor. O yerde mutlaka bir şey vardır. Diyor ben gittim Berahut çölüne, beni bir karamsarlık bastı, bir korku bastı, bir endişe bastı. Bellidir burası tuhaf bir yerdir. Zor buldum o kuyuyu, su doldurdum. Tam su kabımı kapatacaktım, bir baktım gökyüzünden bir tanesini sallandırdılar aşağıya. Boğazında zincir sallandırdılar aşağıya. E zaten ben korkmuşum. Bir de bu adamı gördüm, gökyüzünden sallandırdılar. Yalvarıyor. Ne olur dedi. Yıllardır su içmiyorum. Yanıyorum, bir bardak su ver. Diyor ben de korkumdan su kabını açtım. Bardağa suyu doldurdum, uzattım. Tam içecekti, çektiler yukarıya. Gözden kayboldu gitti. Korktum. Perişan oldum. Suyu doldurdum tekrar geriye. Ağzını kapattım. Tam gidecektim, bir baktım yeniden sallandırdılar. Ne olur bana su ver. Yıllardır su içmiyorum. Tam suyu uzatıyorum, yukarıya çekiyorlar. Üç kere aynısı oldu. Üçüncünde artık ben kaçtım. Korkudan kaçtım. Geldim suyu eve verdim. Şimdi geldim yanınıza bu olayı hikayeyi anlatmak için ya Resulallah. Bu neyin nesiydi? Peygamber Efendimiz buyurdu. O gittiğin yer berzah aleminin cehennemidir. Berahut çölüdür.
Berzah aleminin cehennemi orasıdır. O gördüğün şahıs Hazreti Adem'in oğlu Kabil'dir. Kardeşi Habil'i öldürdüğü günden beridir aynı cezaya çarpıtılmıştır. Kıyamet gününe kadar da aynı cezayı görecektir o. O Kabil'dir. Orası dedi Berahut alem, Berzah aleminin cehennemidir. Kötü insanların ruhları orada azaptadır. Normalde bu gözle görülmez. Ama Allah sana bir ayetini göstermiş, bir hüccetini tamamlamış. Ki bu hikayeler zaten yaşanır ki Allah bize tekrar tekrar dönüp hatırlatıyor. Bakın, ölümden sonra bir hayat var. Ölümden sonra yok olmuyoruz. Biz ölümden sonra ruhumuz gidecek berzah alemine. Ya cennetine ya cehennemine. Ve cehennemi çok zor bir yerdir. Kolay bir yer değildir. Evet, berzah alemi bu dünyadadır. İkiye ayrılır berzah alemi. İyi insanların gittiği yer, kötü insanların gittiği yer. İyi insanların gittiği yer Neceful Eşref'te Vadiyüs Selam mezarlığıdır. Oraya baktığınız zaman mezarlıktır ama o mezarlık değildir. Eğer basiret gözünüz, berzah gözünüz açık olsa oradaki yeşilliği, bağı, bostanı, peygamberleri, mümin insanları görürsünüz. Bir tarafta da Berahut Çölü vardır. Yemen'in Berahut Çölü. Baktığınız zaman çöldür ama aslında çöl değildir. Orası berzah aleminin cehennemidir. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi.